Merhaba sevgili izleyiciler, Manisa T V ekranlarına Kent Rehberi programına hoş geldiniz. Biz büyükler, yetişkinler için beslenme ne kadar önemliyse çocuklar ve gençler için bir o kadar daha önemli. Onların beslenme alışkanlıkları, nelere dikkat etmeleri gerektiği biz büyüklerin elinde, tabii aynı zamanda uzmanların elinde. Tüm bu konuları konuşacağız birlikte kıymetli konuğumla uzman diyetisyen Sayın Zeliha Türkmentepe konuğumuz. Hoş geldiniz Zeliha Hanım programımıza.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi dediğimiz gibi büyüklerde son derece önemli.
Hı hı.
Beslenme, dikkat ediyoruz, diyet yapıyoruz. Yediğimize içtiğimize uzman eşliğinde ya da olmasa bile kendimizce bir takım önlemler alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama çocuklarda bu biraz daha zor olsa gerek.
Hı hı.
Hem anne baba açısından hem de çocuk açısından.
Hı hı.
Çocuklarda beslenme nasıl olmalı? Öncelikle onu konuşalım. Sonra da ebeveynlerin nelere dikkat etmesi gerektiği, nasıl davranması gerektiği ile ilgili e, konumuzu derinleştirelim birlikte.
Tamam. Eee, şimdi şöyle, eee, tabii ki çocuk çok zorlu bir grup. Çünkü, eee, biz yetişkinler bile, hani, yeri geldiğinde yemek konusunda irade gösteremezken onlardan bu olgunluğu, bu iradeyi beklemek biraz anlamsız oluyor. İşte, bana çok fazla ben çocuklarla çalışıyorum ve anneler beni dinlemiyor, sizi belki dinler, işte, lütfen bunu yasaklayın. Eee, ön onun öncesinde bir ön görüşme yapıyoruz anne babalarla, işte, şunu söyleyin, bizi dinlemiyorlar vesaire. Eee, belki bizim sözlerimiz biraz daha etkili oluyor. Çünkü bize karşı bir çekince olmuş oluyor, ııı, çocuklarda. Belki nispeten daha etkili olmuş oluyor ama karşımızdakinin bir çocuk olduğunu unutmayalım. Yaşı kaç olursa olsun, yani bu beş yaşında bir çocuk da olabilir, eee, on beş yaşında bir çocuk da olabilir. on sekiz yaşa kadar biliyorsunuz çocuk kabul ediyoruz biz aslında.
Tabii.
Ondan dolayı da şimdi yaş grubu da çok önemli. Ben öncelikle, eee, ergenlik dönemi, eee, adolesan döneminden bahsetmek istiyorum ve okul çağı dönemindeki çocuklardan bahsetmek istiyorum. Eee, bu çocuklarda da aslında bizim çalışmamız çok zordur. Çünkü, eee, ergenlik döneminde kendini keşfetme var, eee, sosyalleşme isteği var ve bu da, eee, diyeti sabote eden faktörlerden bir tanesi veya sağlıklı beslenmeyi, eee, sabote eden faktörlerden bir tanesi. Çünkü, eee, hiçbir ergen grubu kalkıp da bir salata yemeye gitmez. Birlikte pizza yemeye giderler, hamburger yemeye giderler, eee, sosyalleşme adına. Böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar bizi zorlamış oluyor veya işte dondurma tüketimi özellikle yaz olduğu için çok fazla oluyor. Bu konuda zaten biz, eee, o yaş dönemini en azından kendi adıma konuşayım ve olması gerektiği, böyle olması gerektiğini düşünüyorum ben. O yaş grubunda çok fazla diyet bilinciyle değil, yasak bilinciyle değil. Zaten ben soruyorum, ben söylüyorum. Eee, şöyle, Bunu bir rejim, bunu bir yasak, bunu bir diyet gibi düşünme. Bu sağlıklı beslenme planı. Sen bunu, ııı, şöyle diyet yaparken veya beslenme programını uygularken işte bunu yiyemeyeceğim, bundan uzak duracağım, sevdiğim şeyleri yemeyeceğim değil de benim kemiklerim daha güçlü olacak. Hani anlatmayı aslında bilmemiz lazım. Yani bunu yemeyeceksin, şunu yemeyeceksin, kızar şekilde olursa çocuk bize kızdığı ölçüde dikkat etmeye çalışır. Ondan sonra diyet bittikten sonra veya bana gelmeyi bıraktıktan sonra fazlasını tüketir. Bizim bu bilinci, hani biz bunu, doğru bilgiyi bilinçaltına yerleştirirsek doğru şekilde o çocukta en azından her şey dört dörtlük olmasa da bazı şeyleri, bazı temel yapı taşları oluştururuz. Örneğin kefir alışkanlığı kazandırabiliriz o çocuğa. Ben her gün kefir verdiğim zaman o çocuğa hiç sevmediği, yemediği bir şeyi tüketmiş hale geliyor. En azından içecek için bir alternatifi olmuş olacak ve sağlıklı bir bağırsak florası olmuş olacak.
Hı hı.
Biz buna onu kazandırmış olacağız. Daha sonrasında örneğin kola bağımlıları çok fazla geliyor ve adolesan döneminde çok fazla kola bağımlısı geliyor.
Maalesef evet, çok fazla.
Yetişkinlik döneminde de çok fazla kola tüketimi var. Ama o dönemlerde de ciddi anlamda kola tüketimi söz konusu ve ben e, kola ve herhangi bir gazlı içecek fark etmez, zararlı olarak nitelendirebildiğimiz.
Zaten e, sözünüzü kesiyorum ama gazlı içeceklerin hepsi aslında zararlı diye biliyorum ben.
Hı hı. Fosforik asitten kaynaklı olarak bir zarar söz konusu. Çünkü fosforik asit, ben e, çocuklara da bu şekilde açıklıyorum. Şimdi senin bu içtiğin kola kalorisini bir kenara bırakalım. Mesela şunu da yapanlar var. E, kola, tabii ben kolayı çok seviyorum, çıkaramam. Kolanın enerji değerinde örneğin işte iki tane elma, şunu bunu enerji diyet planında aynı enerji eşdeğer gelecek şeyleri çıkarıp kolayı koyuyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum çünkü beslenme planı sadece kalori bazında düşünülmemesi lazım. Aynı zamanda hani o besinlerin şimdi aynı kaloride etiket okuyoruz. yüz elli kalorilik bir çikolata, yüz elli kalorilik bir meyve. Aynı etkisi yok. Onun lifleri var, onun vitamin minerali var. Onun örneğin yüz elli kalori diye nitelendirdiğimiz meyvenin yüz yirmi kalorisi kullanılıyorsa diğerinin de hem yüz elli kalorisi kullanılıyor hem de vücuda ciddi anlamda zarar sağlıyor.
Hı hı.
Ee, diğer önüne gelecek veya daha bizi acıktırıcı, acıktırarak sonraki besinleri daha fazla tüketmemize neden oluyor. Yani aynı etki değil.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi de şöyle bir durum söz konusu. Biz e, kola, kolada bulunan, yani kola ve herhangi bir gazlı içecekte bulunan fosforik asit denilen bir madde var. E, bu fosforik asit, e, gazlı içeceklerde bulunan fosforik asit bizim kemiklerimizdeki kalsiyumu çekerek kemik erimesine neden oluyor. Ve küçücük bir yaşta, yani küçük nitelendiriyorum ben, çocuk grubu, yaş fark etmez.
Hımm.
Bu kadar küçük bir yaşta bu kadar ciddi sıkıntılara yol açabilecek bir e, gıda maddesi olarak bile çok tabi, şey, e, onu adlandırmak istemiyorum ama bu, bunu tükettiği zaman e, inanılmaz büyük zararlarla karşılaşabilir. İçerisindeki tatlandırıcı zero tüketiliyor mesela, şekersiz olanları. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zero'da da çünkü tatlandırıcı var.
Eee, şekersiz olarak nitelendirilenlerde. E, tatlandırıcının da ayrı yan etkileri var. Karaciğer üzerine çok ciddi yan etkileri var.
Hı hı.
Şekerliyi zaten hiç saymıyorum.
Hı hı.
Yani bunu, eee, bizim vicdanımızı rahatlatmak maksatlı, eee, isim olarak süsleyebilirler.
Evet.
Şeker ilavesiz ama işte içerisinde bilmem ne şekeri var. Tamam, belki bildiğimiz toz şeker kullanmıyor ama başka bir şeker kullanıyor veya fruktoz şurubu kullanıyor. Sadece süslü ifadelerle bizim vicdanımızı rahatlatmaya çalışıyorlar. Hayır, çocuklara paketli gıda yedirmeyin. Çocuk beş kaşık değil de on kaşık yesin. Yemek yemekten çok fazla kilo alınmaz. Abur cuburlardan kilo alınır. O kadar çok çocuk obezite hastası görüyorum ki etrafımda. Gözlemliyorum. Şimdi meslek hastalığı da oldu. O kadar çok gözlemliyorum ki gerçekten özellikle karın çevresi yağlanması çok fazla var.
Hı hı. Bir de şu var, eee, ben de çok, ııı, görüyorum. Eee, gerçi son dönemde, hani, çok fazla da dışarıya çıkmıyoruz ama, işte, hemen çocuğun eline bir, eee, paket bir şey dışarıda otururken, hani, oyalansın diye, işte, cipstir, efendim krakerdir vesaire dir o tarz, eee, şeyleri çocuğun eline verip, işte, kendi, eee, sohbetine devam ediyor anne baba.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da hatalı değil mi?
Kesinlikle o o o en büyük hata zaten. Çünkü çocuk biz verirsek yer. O çocuk, mesela çocuk belli bir yaşa kadar evde duruyor. Eee, zaten şu anda pandemiden dolayı çok fazla park gibi yerlere de gitme durumları olmuyor. Yani gidenler var ama ben o o ortamlara gidilmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü çocuk bir taşıyıcı olabilir. Belki çocukta ciddi bir semptom görmüyoruz ama evin büyüklerine, yaşlılarına taşıyabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ciddi bir, eee, s durum söz konusu olabilir. Onu geçtim. Dediğiniz gibi biz verirsek yerler, biz verirsek tüketirler, biz eve alırsak bu kullanılır. E, biz ebeveynler olarak düzgün örnek olamıyoruz ki çocuklara. Çocuklardan güzel, sağlıklı beslenmesini bekleyelim veya obezite olmamalarını bekleyelim. Biz evlere cips alıyoruz, kola alıyoruz, işte tatlı alıyoruz. Akşam yemekten sonra tatlı faslı. E, bu çocuk diyor ki, ha yemekten sonra tatlı yenilebilir. Bu güzel bir şey. Bu, ııı, ödüldür. İşte bugün çok güzel bir şey oldu. Doğum günü, pasta. Neden doğum gününde pasta kesilir? Yani bilinçaltımıza zararlı şeyleri o kadar böyle saçma sapan sebeplerle koymuşuz ki. Doğum günü pastası. Evet, bu bir ritüel olmuş. Veya işte, eee, bir işte adam terfi aldı, işte kutlayalım pasta, işte tatlı veya işte ev ziyaretlerinde tatlı, bilmiyorum işte kurabiye.
E, niye meyve götürülmüyor, değil mi?
Ku- Evet, değil mi?
<chuckles>
Yani o kadar bunlar hani, eee, pazarlama stratejisi mi artık bilmiyorum. Bilinçaltımıza o kadar yerleştirilmiş ki ben bile belki götürmüşümdür. Çünkü bu ritüel böyle. Hani olması gereken böyle. Şimdi doğum günü olan bir insana ne götürülür? Çiğ köfteden pastalar falan yapılmaya başlandı şimdi. Gibi, gibi, gibi. Yani, eee, çocuklara sağlıklı beslenme alışkanlığını bizim kazandırmamız lazım. Ebeveynlerin kazandırması lazım.
Tabii, biz örnek olmalıyız.
Biz örnek olmamız lazım. Cips canım çekiyor. Evde yap cipsini, katkı maddesi yok. Patatesleri işte doğrayıp bir şekilde baharatlayıp yağlı kağıda aynen fırınlayıp gayet güzel bir şekilde yapabilirsin.
Fırında yap
Kek mi istiyor? Evde kekini yap. Evde yaptığın kekten, eee, çok çok daha, eee, zararlı o yediğimiz maddeler. Mesela Daha geçen gün biriyle görüştüm yine aynı şekilde. Canım bir şey çektiğinde annen bunun muadilini yapsın. Diyorum ki şimdi çocuğun da, e, ay, çocukla aynı dilden koz-, konuşmak lazım. Biz orada tıbbi kelime söylesek çocuk ne diyor bu falan der yani.
Tabii, anlamayacak.
Şimdi onun, onun seviyesine inmek lazım. Onun anlayacağı şekilde arkadaş gibi yeri geldiğinde, yeri geldiğinde, yeri geldiğinde de bir öğretmen gibi bizim bunu aşılamamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir sağlık personeli olarak, bir beslenme uzmanı olarak. Ben söylüyorum. Şimdi diyorum ki bak bu çikolata değil mi? Bu çikolata bir yıl rafta kalıyor ve bozulmuyor. Annenin yaptığı kekleri düşün veya börekleri düşün. üç dört gün sonra yenilmeyecek hale gelir değil mi? Kurur, çirkinleşir. İşte bunun içerisindeki katkı maddeleri senin bağırsaklarına, senin iç organlarına zarar veriyor. Onu anlayabileceği şekilde anlatıyorum, aktarıyorum. Ee, o da ha diyor bu hani bunu onun anlayacağı bir şekilde yani yeme. Tamam da neden?
Neden?
Büyük insanlar da böyle su iç, su iç. Neden su içeyim? İşte onun fizyolojisini anlatıyorum. Onun vücuduna içmediği takdirde meydana gelebilecek zararları anlatıyorum. Ondan sonra diyor ki ha hakikaten içmem lazım. Bizim insanımız, yani bizim insanımız derken tüm insanlar sonuç odaklıdır aslında.
Tüm insanlar.
Sonucu söylerseniz mesela işte insülin direnci olan bir çocuk geldi şeker yememen lazım. O da biliyor şeker yememesi gerektiğini. Anne baba sürekli söylüyor. Eve alsa da söylüyor. Sen potansiyel bir şeker adayısın. Hani insanlar vücutlarına iğne vuruyorlar ya. İnsülin direnci mesela gelişiyor ve insüline bağımlı belki diyabet olacak bu çocuk ilerleyen zamanlarında.
Evet, evet.
Her gün vücuduna iğne vurmak ister misin? İstemem. O zaman senin bunu yememen lazım, tamam mı? Anlaştık. Onun yerine bunu yiyebilirsin. Şöyle yapabilirsin. Yani onun, bir de kişiye göre değişiyor. Kimisi mesela çok özgüvenli oluyor. Ben, ben iyiyim böyle. Ben çok mutluyum halimden. Hani o, o grupla çalışması çok zor oluyor. <chuckles> Çünkü ben de diyorum ki sen dış görünüş olarak kendini beğeniyor olabilirsin. Sıkıntı yok. Kendinden memnun ola-, olabilirsin. Ama mesela orada da anneni üzüyorsun. Babanı üzüyorsun. Hani ki bir de çocuğu da tanımak lazım. Hani kimisi mesela hassas bir noktasını bulup oradan yaklaşmak lazım. Kimisi annesine babasına çok düşkün. Anneni üzmek ister misin? Sen istemem. O zaman birazcık dikkat edersen bak annen çok mutlu olacak. İşte sen bak bu hafta bu rakama ulaşırsan, sen zayıflarsan annen çok mutlu olacak. Veya işte bazı ödül mekanizmasıyla çalışır. Babası diyor ki o zayıflasın ben ona bisiklet alacağım. Bu da bir seçenek olabilir. Aslında ödül mekanizmasını çalıştırmayı çok sevmiyorum ama en azından iyi bir şeyi teşvik etmek amaçlı kullanılabilir yani.
Hı hı.
Hani o yüzden de çocuğun dilinden konuşmak çok önemli. Çok fazla baskı yapmamak lazım. E, mümkünse bir seans bile olsa e, mutlaka bir kere görüştürmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü belki anne babayı dinlemez. Çünkü anne baba ağladığında her dediğini yapar. Duygusal olarak kimse evladına kıyamaz. Olması gereken budur.
Tabii, tabii.
Ya tamam ağlıyor, bu seferlik olsun. Tamam canı bundan istiyor, alsın yesin. Hayır, sen ona kötülük ediyorsun. Bunun farkında değilsin. İleride o çocuk kalp damar hastalıklarına sahip olduğunda, sen o çocuğu hastanelere götürdüğünde diyeceksin ki bunu ben yaptım.
Çünkü bütün hastalıkların aslında Başlangıcı şu çocukluktan gelen alışkanlıklar, yani beslenme alışkanlıkları ya da kötü alışkanlıklar, çocukluktan, eee, elde edilen şeyler.
Evet, kesinlikle.
Önce ebeveynlerde, evde başlıyor, daha sonra okul, eee, çevre derken o alışkanlıklar artık yer ediyor ve bir süre sonra da onlardan kurtulmak için bu sefer doktorlara gitmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yaş ilerledikçe bahsettiğiniz gibi işte şeker, kalp damar hastalık.
Hı hı. Temelden tabii ki, temelden. İşte o yüzden de çok önemli. Eee, mesela, eee, bazı insanlar var, bana sadece sağlıklı beslenme danışmanlığı için geliyorlar. Bakıyorum, ne diyorum, benden beklentiniz nedir? Ben sağlıklı beslenmek istiyorum. İşte on yedi on sekiz yaşlarında bir kız. Çok iyi görünüyor fiziği.
Çok güzel.
Dedim ne kadar güzel yapmışsın. Ben biliyorum diyor, çok kötü besleniyorum ve doğru beslenmeyi de bilmiyorum açıkçası. Tamam işte su içmemiz gerekiyor, dikkat etmemiz gerekiyor ama miktar ne? Benim vücudumun ihtiyacı ne? Bunun gibi böyle çok güzel yaklaşımla gelen insanlar da var. Veya ben, e, çocuğum iyi yiyor, iştahta bir sıkıntısı yok. Küçük bir çocuğu var, bir buçuk iki yaşlarında. Sadece ben çocuğuma değişik muadilli şeyler, e, öğrenmek istiyorum. Bu çok güzel. Yani anne babaların bu kadar beslenme konusunda bilinçlenmesi beni çok mutlu ediyor.
Evet, evet.
E, bu bir yaklaşım, bu da bir yaklaşım. E, iştahsız bebekler, özellikle iştahsız bebek annelerinden çok çekiyoruz. İştah şurubu isteyen, işte, ııı, usluluk şurubu isteyen, sakinleştirici, çok aksi çocuklar da var gerçekten, çok hareketli çocuklar da var veya yemeği tamamen reddeden çocuklar var.
<chuckles>
Çok zor bir grup, eee, ve özellikle
Onun asıl sebebi nedir aslında? Yani aç nasıl, yemeği nasıl reddedebiliyor ki bünyesi? O, eee, hani sizin uzmanlık alanınıza giriyor mu bilmiyorum ama.
Eee Tabii, tabii. Şöyle bir durum var. Şimdi onun birçok sebebi olabilir. Eee, yaş grupları da çok önemli. Şimdi diş çıkarma dönemindeki bir çocuk yemek reddedebilir. Neden? Çünkü ağrısı var. O anda bizim bir büyük insan gibi düşünün.
Canı acıyor.
O küçük olduğuna bakmayın. O da bir canlı, o da bir insan. Eee, bizim mesela örneğin başınız ağrıyor veya işte mideniz yanıyor. Siz yemek yemek istemezsiniz, keyifsizlenirsiniz. O da öyle. Onun ateşi var. Yemek yemek istemeyecek haklı olarak.
Hı hı.
Yani o da bir canlı, o da bir insan. Bu konuda çok üstüne gitmemek lazım. Emin olun açlıktan ölmez. O acıktığı zaman her tarafınız üstünüze ağlama krizlerine girer, üstünüzü yırtar veya işte emiyorsa meme arayışına girer.
Evet.
O bir şekilde açlığını belli eder. O konuda annelerimiz korkmasın. Hiç kimse açlık, hiçbir bebek yani yanınızdayken açlıktan ölmez, sıkıntı olmaz. O bir şekilde açlığını belirtir.
Yani evet, aynen öyle.
Hiperaktif çocuklarda yemek yemeyi yadsıma, eee, çok görüyoruz. Mesela yemek yemeyi unutuyor. İşte top oynamayı yemek yemeye tercih ediyor.
Hı hı.
Oyun oynamayı yemek yemeye tercih ediyor. O, özellikle erkek çocuklarında çok oluyor. Genelde erkek çocukları hiperaktif, eee, daha fazla olmuş oluyor. Bilmiyorum, şey yapı gereği muhtemelen.
Hı hı.
Ondan kaynaklı onlara da şöyle, mesela yemek seçen bir çocuksa, bu konuda biz çok bana da bunun danışmanlığını, ııı, çok fazla soruyorlar gerçekten bu konuda. Ya, işte, ben çocuk yumurta yemiyor, nasıl yapabilirim? Yumurta yemiyorsa sen sevdiği mercimek çorbası seviyor mu? Seviyor. Onun içerisine, Eee, yumurtayı böyle bir şekilde, eee, ekleyebilirsin mesela terbiye şeklinde.
Hı hı. Terbiyeli.
Aynen, terbiye şeklinde ekleyebilirsin veya, işte, ona şekilli tabaklar hazırlayabilirsin. Zamanın, imkânın varsa şekilli tabaklar hazırlayıp sevmediği bir şeyi sevdiği bir şeyin içine gizlice koyabilir.
Hı hı.
Çocuk bunu anlayamayacak şekilde tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Onu bir şekilde ondan mahrum etmemeye çalışacaksın. Tamam, benim çocuğum bunu sevmiyor, yemiyor demek değil de çünkü tat tomurcukları belli aralıklarla yenileniyor. Sizde de mutlaka vardır, yetişkin insanlarda da oluyor bu. Bir on sene önce yemediğiniz bir şeyi şu anda yiyor olabilirsiniz veya on sene önce, eee, yediğiniz bir şeyi, çok sevdiğiniz bir şeyi şu an tiksinmiş olabilirsiniz.
Var, evet.
Hani, bu insan bünyesi sonuçta tiksinme veya tat tomurcukları değişimiyle Hı hı.
Hı hı. Benim mesela acı biber hi asla yiyemezdim ben. Pul biber olsun, eee, kıl biber olsun asla, eee, mümkün değil ama şimdi hi tam tersine, eee, severek yiyorum, öyle söyleyeyim yani.
Hı hı. Hı hı. Bunun gibi işte, hani, çocuklar çocuk grubu da böyle. Özellikle altıncı aydan sonra ek gıdaya geçen bebeklerde biz bu konuda çok dikkat ediyoruz. Birçok şeyi tattırın. Özellikle nötr tatlı şeylerden başlayın. Mesela sebze gibi.
Mesela?
Sebze püreleri verin. Diyorum ki mesela bazen meyve verenler var. Olabilir, çocuk reddetmediyse devam edilebilir ama, eee, ben genelde tatlıyı çocuklar bir şekilde tolere ediyor, severek tüketiyor ama nötr şeyleri çıkarıyor. Hoşlarına gitmiyor çok fazla. Yoğurt olur. İlk başlangıçta ben yoğurdu çok uygun görüyorum. Eee, bağırsakları arasında çok uygun.
Ama yoğurt da bizim, eee, marketlerden aldığımız yoğurtlar değil, mümkünse eğer evde yapılmış probiyotik
Kesinlikle, tabii ki. Onların zaten çok bir besleyici değeri yok.
Evet.
Eee, organik, eee, pastörize sütten mayalanmış, eee, günlük sütten mayalanmış, eee, yoğurtları tabii ki tavsiye ediyoruz. Eee, mevsiminde sebzeler, sebze püreleri tabii ki serbest olan grup var, yasak olan grup var. Onları yavaş yavaş, eee, çocuklara iki üç gün aralıklarla vererek ve karıştırmadan çünkü belki bebeğin bir şeye alerjisi olacak.
Evet.
Genelde de çok güvenli gıdalar var ama belli olmaz. İnsan vücudu bu, parmak izi gibi.
Tabii.
Eee, herkeste, hiç kimsede, mil milyonlarca çocukta etki etmeyen bir besin başka bir çocukta alerji yapabilir. Neyin alerji yaptığını anlamak için çok karıştırmadan vermek lazım. Tek tek, ondan sonra karıştırabilir. Ha, buna bir alerjisi yok.
Hı hı.
Baktık döküntü yok, herhangi bir kızarıklık yok, herhangi bir, eee, huzursuzluk yok çocukta. E, çünkü, ııı, kabızlık da yapabiliyor veya ishal yapabiliyor, bağırsak sistemini etkileyebiliyor. Bir sıkıntı yok çocukta, devam edebilirsiniz. Hani, bu da aşama aşama. Orada da yine iki haftada bir sürekli böyle yeni besinler koyulabilir. Yavaş yavaş zaten aydan aya serbest grup biraz daha artmış oluyor. Farklı şeyleri denemek lazım, farklı tarifler denemek lazım.
Hı hı.
Yenilikleri ne kadar çok tattırırsak çocuğun o kadar besin skalası, o kadar damak zevki gelişir ve ilerleyen dönemlerde, eee, yemek seçme durumu daha da az olur. Çünkü o o gıdayla tanıştı. Şimdi farklı ülkelerin mutfakları var.
Hı hı.
Bize yabancı geliyor. Ya baharatı çok ayrı geliyor ya, işte, o kıvamı çok farklı geliyor, yutmakta zorlanıyoruz ya da tadı hoşumuza gitmiyor.
Hı hı.
Çünkü biz bunlarla daha önce tanışmadık.
Hı hı.
Yetişkinlikte sadece farklı bir ortama girdiğimizde, "A, bu buymuş, bir tadalım bakalım nasılmış." Çünkü biz bununla daha önceden karşılaşmadık. Yani yadsıyoruz, çok kabullenmek istemiyoruz. "A, tamam yedim ama ben bunu özel olarak alıp yemem." gibi.
Evet.
Yani o yüzden
Eee, şu da var, eee, ba- farklı ülkelerin, eee, besin alışkanlıklarından bahsederken bu cornflakes dediğimiz, eee, şeyler var, işte, gıdalar.
Hı hı.
Ben çok sevdiğim söylenemez ama, eee, çocukların özellikle yabancı filmlerde de görüyor çocuklar, özeniyor.
Evet. Hı hı.
Benim, aaa, arkadaşlarımın çocukları falan hemen sütün içine, işte, cornflakes koymak, yemek gibi çabuk hemen tüketilen bir, eee, kahvaltı ürünü.
Hı hı.
Eee, o o nasıl bir ürün, nasıl ne düşünüyorsunuz, ne, eee, söyleyebilirsiniz?
Ben onları kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Hıh. Yani ben o konuda özellikle de
Eee, hani, marka ismi vermek istemiyorum. Çok yaygın bir markanın var.
Ay, eee, marka olarak değil, yani genel adı zaten cornflakes olarak, evet.
Eee, şey, ha, cornflakes, yani şöyle, işte, süte karıştırılan şey gıdalar falan vesaire kahvaltılık gevrek, kahvaltılık gevrek olarak, eee, adlandırabiliriz.
Hı hı, hı hı. Kahvaltılık gevrekler diyelim, evet.
Ben bu grupların hiçbirini önem önermiyorum. Bunlar çocuklarımıza da yetişkinlerimize de, eee, sevimli gösterilip ama aslında bizim beslenme alışkanlıklarımızı inanılmaz olumsuz etkileyen şeyler. Süt dilimi, çok dünyanın en gereksiz şeylerinden bir tanesi. Ha, kahvaltılık gevrek, çok gereksiz. Margarin biliyorsunuz, margarin bizim kültürümüzde yoktur. Biz doğal yağlarla mesela bizim ülkemizde zeytin çok, ayçiçeği var, yani, eee, mısır var.
Tereyağı. Ay, tereyağı da çok faydalı. Yani, eee, mis gibi.
Tereyağı var bizde. Yani hep en güzel yağlar, en kaliteli yağlar bizde. Yani mevcut, ülkemizde üretiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz margarin, neden işte bunu, ııı, ayyuka çıkardılar? Yok B vitamini ekli, yok şu ekli, yok bu ekli diyerek A vitamini ekli, bilmem ne markası, işte kalp s kalp dostu. Margarin nasıl kalp dostu olabilir? <chuckles> Yani, işte, kalp dostu olan bir maddeyi eser miktarda ekleyip bu kalp dostu. İnanılmaz bir, eee, yalan söz konusu. Eee, kesinlikle bunlara tamah etmeyin. O yüzden de işte biz bu kurabiye, börek gibi şeyleri içine koyulmasını o yüzden hiç tavsiye etmiyoruz. Dışarıda satın alınanları o yüzden tavsiye etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa evde yapılanlar, işte, tam buğday unundan yapılmış, eee, poğaçalar falan olabilir. Neden olmasın? Bir çay molasında ara öğün yerine olabilir.
Çok, eee, çok da güzel olur. Eee, ben şahsen kendim denedim. Eee, un çok az kalmıştı. Eee, siyez unundan yaptım, eee, t- kurabiyemi.
Hı hı. Hı hı.
Eee, zeytinyağı, işte, diğer malzemeler gayet de lezzetli oldu. Hiç be- beyaz un yoktu ama s- renkli undan, yani tam buğday da olabilir.
Evet, evet, olabilir. Hani, işte, evde yaptığınız zaman ve, hani, sağlıklı yağlar kullandığınız zaman o zaman sıkıntısı yok.
Hı hı.
Eee, çok fazla bizim beslenme alışkanlıklarımızla oynandı. Bizim Türkiye'nin, eee, geriye, hani, süregelen en kötü alışkanlığı ekmek bağımlılığı.
Evet.
Çok fazla ekmek bağımlılığımız var. Sadece en kötü olarak onu söyleyebilirim. Bir de yemek sonrası tatlı alışkanlığımız var. O en kötülerinden bir tanesi.
Maalesef, evet.
Onun haricinde aslında temelde, işte, sa- bizim mesela farklı ülkelerin kahvaltılarına göre bizim kahvaltımız gerçekten çok kaliteli.
Hı hı. Sağlıklı.
İşte, bir kahveyle, bir waffle'la kahvaltı yapılıyor.
Onlar a eee, onlar çok hızlı, ııı, geçiştiriyorlar. O dediğiniz gibi, eee, kahvaltılık gevreklerle. Bu sabah beslenme alışkanlıkları, ekmek alışkanlıklarını konuşacağız ama kısa bir aramız var.
Hı hı.
O aramızdan sonra, eee, ayrıntılı bir şekilde o konulara değineceğiz. Evet, kısa bir ara veriyoruz sevgili izleyiciler.